İyi vekil Erzurum siyasi tarihinde çok iyi vekillik yapmış aklında kalan isim var mı?
Evet abi.
Çok iyi vekillik yapmış. Sana göre çok iyi milletvekili.
Ama e, çok, çok iyi değildi abi. Yani e, hani o mükemmel seviyelerde ben bugüne kadar hiçbir vekil görmedim açık söylemek gerekirse.
Evet.
Erzurum'a fayda sağlayan. E, bir tık öne çıkanlar işte İbrahim Bey, İbrahim Aydemir'i biraz e, sayabilirim. Naci Bey'i sayabilirim. Naci Cinisli'yi sana söyleyeyim.
Seninle o iki isimde anlaşıyoruz. Yani e, e, İbrahim Aydemir e, vekilimiz de aynı aynı şekilde. Ama ben, ben de mesela bir Adnan Yılmaz'ı eklemek isterim buraya. Belki insanlar onu sürekli olarak bir Adnan Yılmaz'ı bir yok sayma, bir dışlama, bir onu efendim nasıl söyleyeyim yerme, eleştirme noktasındadırlar ama bence Erzurum'un Naci Cinisli, İbrahim Aydemir ve devamında mesela bir Adnan Yılmaz'ın ben bunların üçünün de iyi vekiller olduklarını ben düşünüyorum.
Doğru yani.
Mesela Profesör Doktor Ömer Özyılmaz'ın da ben mesela iyi bir vekil olduğunu düşünenlerdenim. Profesör Doktor Recep Akdağ'ın da iyi bir Sağlık Bakanlığı yaptığını düşünüyorum ve on bir on iki yıl boyunca Sağlık Bakanlığı yapıp bizim yüzümüzü hiç yere getirmeyen isim olarak Profesör Doktor Recep Akdağ'ı da söyleyebiliriz.
Tabii tabii.
Aklımızda kalanlar.
Doğru doğru.
Ama şunu söyleyeyim, program
Bak mesela bakanlık yapmış, bakanlık yapmış Efkan Ala'yı sayamıyoruz mesela Erzurum'a katkı anlamında, başarı anlamında. Ben sayamıyorum.
Be- belki Efkan Bey, Efkan Bey, Efkan Bey yani hükümetin içerisindeki, partinin içerisindeki, Ankara'daki etkinliğiyle öne çıkan bir isim.
Yani Recep Akdağ o konuda
Erzurum için o kadar belirgin değil. Ama mesela dediğim gibi mesela bir Profesör Doktor Recep Akdağ'la ilgili hiçbir şaibe, hiçbir kötü bir şey ben duymamışımdır. Duysam söylerim kardeşim. Onun için şunu söyleyeyim.
evet.
Ben bu konuyu şunun için açtım. Programın sonuna geldik Erdal Codur. Önümüzdeki haftalarda bu konu bir konuşulsun istiyorum ben. İyi vekil kimdir konusu.
Evet.
Bu hafta böyle bir kısa geçtik çünkü süremiz doldu. Ama biz bunu iyi vekil kimdir, işte şunları şunları saydık şeklinde deyince bununla ilgili birçok polemik, birçok görüş belirten ol- olacak ve haliyle iyi vekillerin de isimleri ortaya çıkacak. Buradan anacağız. Onun için böyle bir hızlı ve seri bir soru sordum.
Haftaya abi haftaya da e, hem bunu konuşuruz. E, haftaya da misafirimiz olacak, konuğumuz olacak.
Onu da konuşuruz, konuğumuzu da ağırlarız.
E, e,